Akbank, el değmeden bankacılık çözümleriyle yanında. QR kodla para çekme. Temastan kaçınmamız gereken bu günlerde Akbank ATM'lerinden para çekmeden önce Akbank Mobilini aç. QR kodla para çekmeyi seç ve çekeceğin miktarı gir. Akbank Mobil'de açılan kamerayla ATM üzerindeki QR kodu okut ve işlemini tamamla. Üstelik Akbank ATM'lerinden QR kodla temassız 5000 TL, kartınla birlikte limit dahilinde toplamda 10.000 TL'ye kadar ücretsiz para çekebilirsin. Daha birçok el değmeden bankacılık işlemi için hemen Akbank Mobil'i indir.